Taner Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Alper, merhaba.
Bugün Feleğin Tekeri'nin yaratıcısı olarak size biraz sorularımız var.
Öyle demeyelim ya. Beraber konuşurken böyle bir şey hayal ettik. Yani benim bir merakım vardı, yazarız falan diyorduk ama sonra iş buraya döndü. Teşekkür ederim.
Öyle diyelim o zaman.
Peki.
Başlayalım sorulara.
Başlayalım.
Şimdi sizi gayrimenkul danışmanı olarak mı tanımlayalım yoksa nasıl tanımlıyorsunuz kendinizi önce?
Ben emlakçı olarak tanımlıyorum kendimi. Arkadaşlarımın bazıları beni insanlara sunarken gayrimenkul danışmanı demeye bile utanıyorlar. Maalesef böyle bir şey var. İşte Taner abi aslında bir emlakçı sayılmaz, bir gayrimenkul danışmanı sayılmaz falan diye kollamak istiyor. Nasıl istersek öyle söyleyelim. Yeni bir terim gayrimenkul danışmanlığı.
Yani emlak sektöründesiniz.
Önceden biz hep emlakçıydık. Pratik olarak ben de bir emlakçıyım.
Bu sektöre ne zaman başladınız peki?
2011'de başladık bu sektöre.
Nasıl oldu bu sektöre girişiniz? Neden böyle bir karar verdiniz?
Aslında böyle bir karar vermedim. Gönüllü bir durumda değildi. İş hayatımın kötü gittiği bir zamandı. Ben ilaç endüstrisinde çalışıyordum bölge müdürü olarak. O zaman işten ayrılmak durumunda kalmıştım. İşler de iyi gitmedi. Yaklaşık bir 5-6 ay işsiz kaldım. Hani tekrar sektöre girebilir miyim? Kendime başka bir seçenek yaratabilir miyim diye. Kurumsal bir deneyimden sonra bazı işler çok zor oluyor. Hep önceki gözlemleriniz aynı sektör üzerinde, network'ünüz aynı sektör üzerinde. Sıfırdan bir şey kurmak çok zor. Zihninizde sınırlar var. Böyle bir zamanda ben işte bir adapte olup kendime yeni bir yol çizemedim. Bu sırada bir işte sürekli Kariyer.net'ten iş müracaatları yapıyoruz falan. Bir emlak ofisinin iş ilanını gördüm. Orada işe başladık. Bence çok ümit verici bir iş iklimi de yoktu o zaman. Hani bugün geriye dönelim. O zaman başka bir seçeneğim olsaydı emlakçı olmazdım.
İstemeden girdiniz diyebiliriz.
İstemeden girdim diyebilirim. Net bir şekilde istemeden girdim diyebilirim.
Peki o günün şartlarında istemeden girdiniz. Bu başlangıç sizin için zor oldu mu?
Ama başlangıç çok zor oldu. Yani 2011'de sektörde bugünkü gibi değildi. Bence bugün de emlakçılığa başlamak çok kolay olmaz. Yani insanın ailesinden ya da önceki hayatından ya da önceki işinden bu işle ilgili bazı deneyimleri, bazı gözlemleri, bazı network'ü yoksa bugün de sıfırdan başlamak çok zor olur ama o zaman şöyle söyleyeyim, ben hani bu soruyu bazen insanlara kendim de soruyorum programlarda. Hani bunu değerlendirmek için bir bakmıştım 2011'de, şimdi rakamları yanlış hatırlamıyorsam tapu kadastro verilerine göre Türkiye'de 700 bin tapu yapılıyormuş. 2024'te 3.9 milyon tapu yapılmış. Zaten yani sayısal olarak da bir gayrimenkul borsası oluştu yıllar içinde Türkiye'de. Meslek de bir yere geldi. Şu anda çok şık ofisler, nefis eğitim imkanları falan var ama Yani o zaman bu klasik emlakçılık şöyleydi. 4 metrekare emlak ofisleri, emekli astsubaylar, emekli memurlar, bazı ilişkiler gayrimenkul üretenlerle, onların aralarında dönen ahbap çavuş bir piyasa. Dışarıdan girmek olağan dışı zordu. Ben de inanılmaz zorlandım yani adapte olana kadar. İşi de şöyle öğrendim diyebilirim, hani daldan dala açılıyordu konu. Nasıl yapılmayacağını çizerek, böyle yapılmaz, böyle insana zarar veriyor, böyle olmaz, böyle kaybediyorsun diye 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 bence işi kendime göre yapmayı öğrendim.
Peki yani ben bildiğim için de bir yandan sormak istiyorum orada. Siz sektör özelinde özetlediniz ama başlangıç sürecinde sizin hayatınız için nasıl bir zorluğu vardı yani? Sizin kişisel olarak nasıl zorladı?
Ya önceden işte başarılı bir kariyerim vardı benim. İyi organizasyonlar, öğreten, adapte eden organizasyonlarda başlamıştım iş hayatıma. Oradan böyle kural tanımaz, bir organizasyon şekli olmayan standart, eğitim vermeyen, tecrübe aktarmayan, yeni girenlere gelir üretmeyen, yeni girenlere fayda sağlamayan bir sektördü. Tabii şimdi çalışıyorsunuz. Ben o zaman işe girdiğimde de geri dönelim yaklaşık 2011, 40'lı yaşlardaymışım yani. Üretmem gereken zamanlar, bazı sorumluluklarım olduğu zamanlar kesinlikle hoş bir dönem değildi ya. Oradan hiç iyi bir şey hatırlamıyorum. <laughs> İlk iki yıldan zorlasam iyi bir şey hatırlamıyorum.
Peki şimdi o dönemin sektörel olarak zorluklarından bahsettiniz. Bugünkü sektöre baktığınız zaman bugün bir gayrimenkul danışmanı için sektöre girmek daha mı kolay sizce?
Daha kolay, başarmak ve hızlı yol almak da daha kolay. Ama tabii ciddi bir rekabet var. O gün olmayan bir rekabet de var şimdi. Bir kere şöyle söyleyeyim, hiç alakası yok ya. O gün gayrimenkul danışmanı olarak başlamakla bugün gayrimenkul danışmanı olarak başlamak başka bir evrende iki işi kıyas ediyoruz. Hemen hemen hiçbir alakası yok. Uzaktan yakından alakası yok. Şu anda bence yeni girenler için büyük fırsatlar var. Güçlü ofisler var, birçok gayrimenkul danışmanı var, eğitim imkanları var. Eğitim imkanlarının dışında gayrimenkul danışmanlarını gözlemleyerek bir şeyler öğrenme imkanım var. Olumlu olumsuzu. Etkileşim sağlayarak iş yapma imkanı var. Yani büyük bir rekabete rağmen şu anda adapte olmak çok daha kolay.
Teşekkür ederiz. Peki şimdi bence sizle ilgili kısmı biraz kenara bırakalım.
Tamam.
Çünkü sizi zaten şu an izleyen birçok kişi tanıyor.
Uzak.
Tanımayanlar da bir videoyla kolay kolay zaten tanıyamazlar.
Öyle birbirimizi anlayamayız.
O yüzden Feleğin Tekeri'ne geçelim. Neden böyle bir kanal açma gereği duydunuz? Ne gerek vardı yani böyle bir kanal?
Ya en temelde benim böyle biraz Bu ta yine 2010'lara 2011'lere dayanan bir blog yazma arzum vardı. O zaman ufak tefek kendi çapımda başka bir alanda bir blog yazıyordum. Sonra bu alanda ilerledikten sonra şu sıralar bence kendimi daha az yorarak bu işi yapabiliyorum. Yani biraz zaman bulabiliyorum çalışırken kendimi dinlendirmeye. Böyle bir dönemde yine işle ilgili beni üzen ya da geliştirilmesi gereken şeyleri yazmak istiyordum. Hatta sizinle de konuşuyorduk. İşte şu platformda bir blog açalım, böyle yapalım, şöyle yapalım diye. Çalışırken de bunu erteledik. Bu arada da bu YouTube kanalları ilgimi çekmeye başladı. Dedim ki acaba böyle bir şey yapabilir miyiz? İlk önce işte böyle bir şey yaparız, çıkarız, sevdiğimiz yanlarını anlatırız, sevmediğimiz yanlarını anlatırız falan dedik ama bir iş zaten şöyle yapalım diye düşünüyorsunuz, sonra 100 takla atıyor.
Tabii.
Yani öyle yapalım diyorsunuz, böyle oluyor, böyle yapalım diyorsunuz, böyle yaparken de değişiyor. Yani ben Feleğin Tekerini ilk açtığımızda düşündüğümüz şeylerden, yoldan ayrılmış durumdayız. Şu anda başka bir yol izliyoruz. Gelecekte de bu yoldan da ayrılabiliriz. Başka başka programlar, başka başka konuklar alabiliriz. Yorulursak bırakabiliriz, <laughs> sıkılırsak bırakabiliriz. Dilediğimiz gibi gidebiliriz bence. Kişisel bir şey bence. Hani beraber konuştuğumuz şeyleri konuşup kaydedelim, anlatalım, bakalım nasıl olur diye düşündüm, istedim. İşte Ayşe, sen beraber sohbet ediyoruz Pelin. Bunları sık sık konuşuyoruz. Birkaç arkadaşla da bunları konuşalım dedin. Başladık. Bu biraz kişisel bir iş aslında.
Şimdi açalı da 1,5 ayı geçti. 1,5 aylık bir çalışma var. Yaklaşık da herhalde 6-7 konukla beraber bu prodüksiyonlar yaptık.
Evet, evet.
Bu süreçte sizi zorlayan bir şey oldu mu? Hangi güçlüklerle karşılaştınız?
Bu vallahi hiç beklediğim kadar kolay bir şey değil. İlk programı yaptığımızda bu bana basit de geldi. İlk yaptığımda da çok eğlendik. Güçlü de bir konuğumuz vardı bence. Beraber olmayı çok sevdiğimiz, eğlenceli, bize güzel dakikalar yaşatan her beraber olduğumuzda Ubeyd'le beraber yapmıştık.
Tabii.
Ama sonra baktık ki bir kere her seferinde ciddi çalışan bir insandan bir randevu almamız lazım. Sonra bizim de müsait olmamız lazım hepimizin. En az 4 kişinin, 5 kişinin planlama yapması lazım. Ondan sonra bu planlamadan sonra da ciddi bunun benim hiç bilmediğim, hani çekeceğiz bitecek falan zannediyordum ama mutfakta sizin uğraştığınız ciddi uğraşılar varmış. İşte o kısımlar geldi. Dedim ki ya biz sanıyorduk işte haftada 2 tane falan atarız ama hiç öyle bir şey olmuyor. <laughs> Beklediğimden çok güç bir iş çıktı. Seninle arada istişare de ediyoruz. Dedim ki çok kendimize hedefler falan koymayalım.
Yapabildiğimiz kadar yapalım bu işi. Yani bunu işte şu kadar izlensin, bu kadar hızlı büyüsün, bu kadar konuk alalım, Ahmet gelsin, Mehmet gelsin. Biz biraz hani eskisi gibi yine sonuçta bunu bir kişisel olarak merak ettiğimiz, istediğimiz için yaptık. O ritimde getirelim. Çok kolay bir iş değilmiş bu. Bir de hiçbirimiz sahne insanı değiliz biz. Yani kimse kamerayı çok sevimli bulmuyor. Kendini çok iyi ifade eden arkadaşları ben programlarda heyecanlı görüyorum. Bazen istedikleri şekilde kendilerini ifade edemiyorlar. Davet ettiğimiz bazı insanlar aynı kaygılarla daveti kabul etmek istemiyor falan. Bir sürü şey var. En temelde bence çok iyi vakit geçirmek isteyen insanlar için YouTube'da bizden çok daha eğlenceli bir sürü içerik var. Sonuçta biz tematik bir kanalız. Gayrimenkul danışmanlığı hakkında konuşuyoruz %90. %10 gayrimenkulden bahsedebiliriz arada. Buna ilgi gösteren arkadaşlar için yayınlar yapıyoruz. Durumumuz böyle.
Peki bugüne kadar aldığımız konukların bu yayınlara katkılarını nasıl buldunuz? Performanslarını nasıl buldunuz?
Bence ben yayınları en çok ben izliyorumdur. Yani her arkadaşımın yayınını birkaç kere, önce yayınlamadan önce 3-4 kere, sonra yayınlandıktan sonra 3-4 kere izliyorum. Belki soruları ben sorduğum için de yayınları çok beğeniyorum. En kötü performans benimki bence. Bazı arkadaşlar kişisel olarak çok iyi performanslar verdiler. Hepsinin de ben deneyimlerini çok güzel aktardıklarını gördüm. Yani hepsi bence meslek için bugün mesleğe yeni giren arkadaşlara vurgulanması gereken şeyleri sanki birbirleriyle anlaşmışlar gibi aynı konular üzerinden vurguluyorlar. İşte sabırlı olman lazım, işini sahiplenmen lazım, bu işi meslek edinmen lazım, portföylerini paylaşman lazım, müşteri memnuniyeti yaratman lazım gibi böyle temel konularda bütün arkadaşlar süper katkılarda bulunuyorlar. Sektöre yeni giren arkadaşlarım bence takip etmesi gereken şimdiye kadarki yayınlara bakıyorum. Bence takip etmeleri gerekiyor.
Tabii şimdi her yayın aslında özel sorularla hazırlanıyor. Yani herkese de farklı sorular soruyorsunuz. Ama yine de aynı konu başlıklarında toplanıyor cevaplar. Yani sorunlar hep aynı gibi sanki.
Ya, tam olarak öyle oluyor. Yani aslında tabii ortak sorular var ama konuklar birbirlerinden farklı sosyal tarzları olan, farklı kişilikleri olan insanlar.
Herkes özel.
Soruların %70'i birbirinden farklı olmasına rağmen bakıyoruz ki meslekte herkesin mesela başarılı olmak isteyenlere önerileri hemen hemen herkesin aynı.
Aynı.
Şikayet ettikleri noktalar hemen hemen herkesin aynı. Bunu meslek hakkında konuşuyoruz en sonunda. Birbirinden çok farklı tarzda gayrimenkul danışmanlığı yapan insanlar aynı şeylerin altını çiziyorlar. Bence yayınları izleyen arkadaşlar da aynı şeyi görür. Benim de dikkatimi çekti. Bence o açıdan da faydalı oldu.
Peki bu soruyu sormamı siz istediniz özellikle. Siz kendi performansınızı nasıl buluyorsunuz? Yani bu tekerin yaratıcısı olarak siz kendinizi burada nerede görüyorsunuz?
Şöyle dışarıdan mesela, peki öncelikle benim performansımla ilgili çok az geri bildirim alıyorum. Bunun bir sebebi var. Genellikle biz konuklarımızı gösterip onların aktardıkları deneyimleri Reels'larda Instagram üzerinden paylaşıyoruz. Genellikle de bizim Instagram'daki paylaşımlarımız ağırlıklı olarak izleniyor. YouTube'da daha az dönüp de 30 dakika ayırıyor insanlar.
Tabii.
Böyle bakarsak ben şimdiye kadar aslında çok görünmeyen bir konuğum. Fakat ben kendimi gördüm. Birisi mesela şöyle söyleyebilir. Bence işte çok güzel sorular soruyorsun. İşte bence programı iyi yönetiyorsun. Ve bir Pelin'den ben öyle güzel bir geri bildirim aldım. Bir de Ayşegül'ün bir arkadaşından benim sorularımla ilgili iyi bir geri bildirim gelmiş indirekt olarak. Fakat ben kendimden daha iyi bir performans bekliyordum. Ben kendimi dinlediğimde kendi performansımı beğenmedim. Arkadaşlarım performansları bence daha iyiydi. O biraz bence şeye bağlıyorum. Çok iyi bildikleri alanlarda sorular soruyoruz onlara. Çok usta oldukları, iyi yaptıkları işten sorular soruyoruz. Dolayısıyla onların performansları süper. Ama aslında bu iş benim de bildiğim bir iş. Ben dikkatli bir şekilde onları dinlemeye odaklanıyorum programda. Ondan sonra onu yönetmeye çalışıyorum. Bu benim hiç daha önceden yaptığım bir şey değil. Moderatörlük çok kolay bir şey değil. Şu anda sen yapıyorsun. Nasıl gidiyor bilmiyorum.
Zor.
Ben kendi performansımdan hiç memnun değilim.
<laughs> Zor gerçekten. Ama yani bu cevabınızı yine de mütevazı oluşunuza bağlıyorum biraz.
Teşekkür ederim.
Peki, şimdi birinin önerisiyle ya da bir reklamda Feleğin tekeriyle karşılaşan biri tüm videoları izlese sizce buradan nasıl bir kazanç elde eder?
Bence şöyle bir kazanç elde eder. Ben pratik olarak gayrimenkul danışmanlığına ilgi duyuyorsa ya da gayrimenkul danışmanıysa ya da gayrimenkul yatırımına ilgi duyuyorsa bence kendisine ilgisini çekecek bazı alanlar bulur bu konukların paylaşımları arasında. Mesela belki Orhan Bey'in paylaşımında şöyle bir şey görür. İşte portföy kazanmak sektörün en önemli kısmı. Siz işte satacak portföy bulamazsanız bu işte başarılı olamazsınız. Belki ondan istifade eder. Belki işte Ubeyt'in bir paylaşımından kardeşim bu işi meslek gibi edineceksin, işi gücü bırakacaksın, fazla dağılmayacaksın, odaklanacaksın. Aslında birçok nüans var. Bir kere gayrimenkul danışmanı arkadaşlar %80 de bunları biliyorlardır aslında.
Tabii bilmekle yapabilmek başka şeyler. Yani birçok çok iyi bildiğimiz şeyi yapamıyoruz. Mesela ben iyi beslenirsem kilo verebildiğimi çok iyi biliyorum. Yapamıyorum. Yani işte sağlıklı olmak için egzersiz yapmanız lazım ama yapamıyorsunuz.
Kanayan yaramız.
Yani bence tekrar tekrar bazı şeylerin, bazı arkadaşlarım da bunları argümanlarla ya da örneklerle ya da bazı hikayelerle beraber besliyorlar. Bir kere bazı şeyler kazanırlar buradan. Çünkü insanın günlük hayatında bazen motivasyonu düşüyor. Bazen bazı işleri bırakıyor. Yani mesleğinde yapması gereken, mesleğinde dikkat etmesi gereken bazı işlerin peşini bırakıyor. Yani özellikle sektöre yeni girecek arkadaşlar bence çok büyük faydalar sağlar. Eski giren arkadaşlar da en azından empati sağlar. Kendi çektiği güçlükleri başkasının da çektiğini görür. Ya da yıllar içinde bazı duvarları kırarsa, bazı basamakları çıkarsa nasıl rahatça bu işten geçimini sağlayacağını görür. Mesela Orhan Bey'in yapımını izleseniz de dersiniz ki ya işte bu kadar yıl ben de bu işi tutturursam emekliliğime doğru yaşım ilerlediğinde güzel bir gelir elde ederim. Ya da mesela Berna'nınkini izlerseniz dersiniz ki işte ben orta yaşlı bir hanımefendiyim. Şu anda ciddi bir kariyerim de yok. Bu hanımefendi bu işi gayet güzel yapmış. Ben de yapabilirim onun yaptıklarını, onun geçtiği yollardan geçebilirim. Bence bizim blogda böyle örnekler şu anda var. Ben en azından bazı kazanımlar çıkarıyorum yani. Ben arabada dinliyorum bazen YouTube'da bizim kayıtları.
Evet. Her yayında bir biyografi aslında dediğiniz gibi.
Tabii herkes kısaca kendinden bahsediyor. Çok biz tabii iki şeye çok, yani ben sorularda müsaade etmediğim şeyler var. Bir, insanların çok fazla kendinden bahsetmesine fırsat verecek sorular hazırlamıyorum. İnsanların çok fazla ofislerini anlatmalarına izin verecek sorular hazırlamıyorum. İnsanların çok fazla portföylerini anlatacak sunumlar yapmasına dair fırsatlar da tanımıyorum. Ben iş hakkındaki görüşlerini, Türkiye'de işin şartlarını, kendilerinin deneyimlerini falan aktarmalarını sağlamak istiyorum. Bunun dışında tabii insan kendisiyle ilgili bir şey ifade etmek isterse kendi Instagram hesabından kendisini tanıtan nefis videolar çekebilir, portföylerini anlatabilir, reklamlarını, ofisin reklamlarını falan yapabilir. Bu açıdan bizim blog hani herkesin mesleği anlayış tarzıyla ilgili olduğu için bence faydalı olur.
Peki bundan sonra bu kanal sizce nasıl ilerleyecek? Teker nereye dönecek?
Şimdi bunu ben düşünüyorum bazen. En son kararım şu. Nereye doğru akarsa gidecek. Orada bazı planlarım vardı. Bir kere gördüm ki hani biz bir medya kanalı değiliz, yani ana işimiz bu değil. Hani biz işi gücü bırakalım, bu iş üzerine bir eğitimler veren, yayınlar yapan, bilgilendirmeler yapan işte 4-5 kişilik bir ekip, sürekli bunun üzerinde çalışalım. Biz böyle bir şey değiliz. Biz hayatımızda gayrimenkul danışmanlığı yapıyoruz. Siz ajanslık yapıyorsunuz. Ayşe fotoğraf çekiyor. Böyle geçimimizi kazanmaya devam ediyoruz. Bu işin içindeyiz ama bu işi yapıyoruz. Yayıncılık yapmıyoruz. Burada bazı deneyimlerimizi paylaşmak istiyoruz. Bazı gördüklerimizi, öğrendiklerimizi paylaşmak istiyoruz ama ne kadar heves duyarsak, yani ne kadar mutlu olursak, açıkçası kimlerle beraber olmaktan mutlu olursak, hangi şeyleri tartışmayı arzu edersek, nelere itiraz etmeyi istersek, bunlar üzerine yayınlar yapabiliriz. Çünkü bir beklentimiz bu konuda yok. Yani zaman ayırıyoruz, maddi külfetlere yükleniyoruz bu işle ilgili. Ama karşılığında buradan gelecek bir beklentimiz de yok. Nereye gider gerçekten bilmiyorum. Yani konuklar almaya devam edeceğiz. Bazı şeyler hakkında konuşmak istiyorum ileride. Mesela gayrimenkulde bence bazı furyalar var şu anda. Artık bu şeyden çıkmış durumda. Bazı gayrimenkul danışmanı arkadaşlar farkında olmadan böyle FOMO'lar yaratıyorlar. Büyük furyalara kapılıyorlar. Mesela o konuda konuşmak istiyorum. Oturup hazırlanıp ya onu doğru ifade edebilirim, doğru tartışabilirim dediğimde böyle programlar yapabilirim. Ya da bazı arkadaşlarım derser işte Taner şu konuda bir program yapalım. Önerilerini sıcak bulursam o konuda bir program yapabiliriz. Ama şu anda bir harita çizmeyi bıraktım. Acayip geniş bir haritam vardı bu konuyla ilgili. Hepsini iptal ettim.
Teker nereye dönerse.
Nereye giderse.
Peki son sorum. Sizden sektörde iyiye giden, umut veren size bir şey ve kötüye giden bazı şeyler.
Ben aslında en çok konuştuğumuz şeyler bunlar bizim. Özellikle kötüye giden şeyler çok olduğu için belki de böyle bir kanal açalım ya da yazalım diye düşünüyorduk. Bunu kısa geçelim. Yani uzun uzun bunu konuşacaktık. Programdan önce kısa geçelim dedik. Çünkü bir iki konuk seçip bunu onlarla konuşalım. Sadece kendi aklımızdakilerle böyle önemli bir konuyu çevirmiş olmayalım diye bunu kapatalım ama kendimle ilgili kötüye giden şeyleri ben bence en önemlisi şu. Gayrimenkul danışmanı arkadaşlarım Sahada bence fazla çok bilmiş bir edayla bu işi yapıyorlar. Kendi aramızda konuşuyoruz bunu. Böyle bazen ben hafif tiye almak için diyorum ki şuursuz bir özgüvenle gidiyorsun. Bunu bir abime söylemiştim. O bana dedi ki buna Dunning-Kruger sendromu diyorlar diye. Hani merak edenler Wikipedia'dan bakabilirler 2 dakikada ama kısaca insanın yeni girdiği ve bütün derinliklerini kavrayamadığı bir işte gereğinden daha fazla özgüvenli bulması kendini. Kısaca bunun anlamı bu. Bence şimdi sektör çok hızlı büyüdü ve pandemiden sonra da ciddi bir iş imkanı yarattı. Bazı arkadaşlar da bu kısa vadede sektöre penetre oldular ve bu dönemde de iyi para kazandılar ve gerçekten de kendilerini çok yetkin zannediyorlar. Ve sahada bazen ben hani bu konuda yazıyorum, çiziyorum, konuşuyorum. Bence şöyle bir alay var, kendi aramızda da söylüyoruz. Yani sanki ev satmıyor, dünyayı kurtarıyor. Böyle bir edayla çalışıyor. Bir kere beni rahatsız eden şeylerden biri bu. Yani bunu bazen gayrimenkul ofislerinde sunumlar falan yaparken, toplantılar yaparken söylüyorum. Biz diyorum Bursa'daki bütün gayrimenkul danışmanları bir ay tatile gitsek çok büyük bir sıkıntı çıkmaz şeyde, Bursa'da. Yani işlerde bir iki noktada ufak tefek sekme olsa bile hayati bir sıkıntı olmaz ama fırıncılar giderse burada bir sıkıntı çıkar. Bence bir nokta bu. Umut veren çok şey var bence. Yani gayrimenkul danışmanları inanılmaz da gömülüyor aynı zamanda sosyal medyada. Çok şikayet ediliyor onlardan. Bence de haksız eleştiriliyorlar. Ciddi bence bir kere sektöre çok hanımefendi katıldı. Ve sektördeki orta yaşlı ve genç insan sayısı çok arttı. Ofislerin fiziki şartları çok gelişti. Ofislerin hemen hemen hepsi kendi içinde eğitim üretiyor. Franchise zincirler eğitimde birbirleriyle yarışıyorlar. Ofisler birbirleriyle yarışıyorlar. YouTube eğitim dolu bu konuda. Ağzına kadar. Instagram'da kısa kısa bu konuda tecrübe paylaşımları dolu, akıyor. Birçok yani cüzi imkanlarla paralı eğitimler veren kurumlar var. Bence böyle bakarsak temel olarak ayrıca teknolojiyi süper kullanıyorlar arkadaşlar. Ajanslar çok iyi, dronlar, videolar, tanıtımlar. Bence birçok açıdan eskisiyle kıyas edilemeyecek kadar iyi. 2011 ile 2025 arasındaki gelişim, gayrimenkul danışmanlığındaki gelişim bence Türkiye'de birçok sektörde yok. Burada çok daha iyiyiz ama bence çok daha fazla yolumuz var.
Çok teşekkür ederiz Taner Bey.
Sağ olun, teşekkürler.
Bir sonraki yayında artık görüşmek üzere. Ben mi olurum karşınızda, başka biri mi olur bilmiyorum.
Teşekkürler. Bir dahakine bilmiyorum, belki Pelin olur.
<laughs> Bakalım inşallah.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.